Merhabalar. Merhabalar.
Hoş geldiniz başkanım.
Merhabalar. Dayıcım merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Başkanım hoş geldin.
Sağ olun, hoş buldum.
Hoş gelmişsin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok? Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Gelenekselleştirdik her senenin başında bütçemizi yaptığımızda geliyoruz, ahaliyle konuşuyoruz. Bütçemizi nasıl harcayacağımızı, hangi işleri nerede beraberce yapacağımızı beraberce kararlaştırmaya çalışıyoruz. Onun için sizi dinlemeye geldik.
Park yapabilir misiniz?
Mahallemizde park yok mu ikisinde de?
Sadece okulda var.
Okulda var sadece, başka bir yerde park yok. Tamam, şu beyaz saçlı amcaya söylüyoruz, tamam mı?
Bir de aşağıda bir yerde.
O bize bir park yeri çıkartıyor. O işlere o bakıyor, tamam mı? Bir park yeri işaretliyor. Yanındaki amcaya da söylüyoruz. Onun çıkarttığı yerde yanındaki amca park yapıyor, tamam mı?
Mahallem adına ve şahsım adına Sayın Başkanıma yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum.
İrademiz odur ki, niyetimiz odur ki, beklentimiz odur ki bizim bu belediye başkanlığı dönemimiz tamamlanmadan Toroslar ilçesindeki temel belediyecilik hizmetlerine ilişkin bütün meseleleri çözelim istiyoruz. Toroslar, Mersin'in hali hazırda hem hayvancılık anlamında hem bitkisel tarım anlamında en fazla tarım yapılan ilçelerinden bir tanesi. Geçen sene bu çalım çalıştayından sonra ben dikkatlice dinledim bu çalıştaydaki konuşan arkadaşlarımızı ve hemşerilerimizi. Oradaki en büyük problemlerden bir tanesinin, hatta birinci problemin bu Akdeniz meyve sineği denilen lanet olduğunu tespit ettik. Arkadaşlarla toplandık bu çalıştaydan sonra. Ya dedik, madem böyle bir problem var, o zaman bizim buna ilişkin bir işaret fişeği oluşturmamız lazım. Geçen sene Şubat ayında meclisimize getirdik bu Akdeniz meyve sineği meselesini. Sinekle yapılan mücadelenin sonuçlarını arkadaşlarıma sordum. Çünkü biz bunu Ziraat Odası, Ziraat Mühendisleri Odası ve belediye işbirliğiyle yaptık. O arkadaşlarla bir araya geldik bu sezonun sonunda. Bana %95 oranında başarı olduğunu söylediler. Bütün bu Toros'taki bahçe yollarının hepsini inşallah hasat başlamadan çözecekler. Yani oraya ayrıyeten bir çalışma yapacağız bahçe yolları konusunda. Şimdi arkadaşlarımız not alıyorlar. Bizim bütün köyleri geziyoruz ya. Bütün o 40 köyde bütün o bizim olan binaları işte halk evi yapacaksak, halk evi, taziye evi yapacaksak, taziye evi, işte okuma salonu yapacaksak, okuma salonu, ne ihtiyaç varsa oradaki köyün ya da kahvehane olacaksa kahvehane. Bütün bu binaların tespitini yapıyoruz. İnşallah Nisan ayı falan gibi, Mart ayı gibi bir ihaleye çıkıp Nisan'da toplu halde bunun hepsini bu sene tamir ettirelim istiyoruz. Merhabalar efendim. Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Merhabalar. Hoş bulduk.
Başkanıma teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
3 ay önce yine gelmişti. Maşallah sık sık. Daha önce böyle bir alışık değiliz. Önceki belediye başkanlarında böyle bir şey görmedik.
Ay canım benim ha. Hoş geldin.
Sağ ol.
Hoş buldum ben de.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun? Böyle konuşsunlar. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Ne var ne yok? İsmin ne senin?
Suzan İkra.
Oh ne güzel ateşler yanıyor.
Başkanım ya, buraya bir halı saha yapabilir misiniz?
Ha.
Ya bırak halı sahayı.
Halı saha.
Yapılacak, yapılacak.
Bisiklet yolu. Bak bu daha akıllıca bir şey.
Yolu yapabilir miyiz?
Bakalım bisiklet yolu ama bisiklet yolları caddelere yapıyoruz. Ben Vahap amcanıza ileteyim bunu, tamam mı? Nasıl gidiyor durum? İyi iyi, fena değilim. İşler nasıl diye sormaya korkuyorum işin esası. Şimdi esnafın hani bir dokun bina iş diyorlar. Esnafın durumu öyle maalesef. Her şeye rağmen üretime ısrar eden, üretimde ısrar eden, direnen hemşerilerimizin yaşamlarını kolaylaştırabileceğimiz, bir nebze de olsa yaşamlarını kolaylaştırabileceğimiz bir şeyler yapabilir miyiz? Bunları konuşalım istiyoruz.
Doruklu Mahallesi ile alakalı bizim tespitlerimizde 65 bin metrekare satı kaplama işinin olduğunu biz tespit yaptık.
Merhabalar. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhaba. Merhabalar. Merhabalar.
Elinizden geldiği kadar kadına çocuğa hizmetleriniz fark edildi hemen gelir gelmez. Devamını bekliyoruz ve teşekkür ediyoruz sadece.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz köyümüze.
Hoş bulduk. Ne var ne yok?
Nasıl zayıflamışsın?
Ya çalıştırıyorsunuz hiç durmadan.
Hiç durma.
<laughs> Ben seçimden önce geldiğimizde de söylüyordum hep. Toroslar güçlü bir belediye. Çünkü potansiyeli yüksek bir belediye hakikaten. Yani eğer burada dürüst bir şekilde bir şey yapmak isterseniz çok kısa bir zaman dilimi içerisinde Toroslar'da yaşanan sorunların önemli bir kısmını çözme imkanına sahipsiniz. Yeter ki gerçekten samimi olun, gerçekten sorun çözmek, iş yapmak niyetinde olun. Bunlarla kaplıysanız, bunlarla çevriliyseniz Torosların sorunları çözülemeyecek sorunlar değil. Güçlü bir ilçe, zengin bir ilçe aslında. Yeter ki bu kaynakları biz yerinde ve doğru işlerde kullanalım. Çarçur etmeyelim, har vurup harman savurmayalım. Biz bir zaman dilimi içerisinde bu sorunların tamamını çözebilir durumdayız. Bir yıl aşkın bir süredir biz buraların ihtiyaçlarını aslında biliyoruz. Bugün konuşacağımız şey de hem bu ihtiyaçların giderilmesine dair sizin önerilerinizi almak hem de dediğim gibi bir hasbihal etmek, sohbet etmek. Bizim buradaki önceliğimizin tarım olması lazım. Tarımsal yatırımlar olması lazım. Çünkü insan zürriyetinin devam edebilmesi için, yaşamımızın devam edebilmesi için bizim tarımsal üretim yapmamız lazım.
Geçen sene bir gübre aldık Dalakdere'den 860 lira. Şimdi olmuş 1460 lira.
Ben teşekkür ediyorum. Sizi de kutluyorum, takdir ediyorum.
Abla merhaba, ne var ne yok?
İyiyiz, çok şükür, sizi sormalı.
İyi iyi, valla ne yapalım işte. Köylerimizi görmeye geldik. İyi ettiniz. Bu arkadaşlarımız bir ay kadar evvel Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüze bağlı evde bakım hizmetlerinde çalışmaya başladılar. Muhtarımıza ya da bizim 444 41 33 numaralı telefonumuza bilgi bırakırsanız evden çıkamayan yaş almış hemşerimiz olabilir, hasta hemşerimiz olabilir, çıkmak istemeyen hemşerimiz olabilir. Bunların evde bakımlarını yapıyorlar. İşte.
Merhabalar efendim, sağ olun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Merhabalar.
Buraya gelmeden önce ben dedim başkanım bugün öpeceğim.
Eyvallah.
Başkanım hoş geldiniz. Saygılarımı sunarım.
Saygılar benden, çok teşekkür ederim.
Başkanım Şam'da hayırlı olsun demiştim, başkan oldunuz.
Eyvallah, sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Yaz sezonunda. Kışın da iyi ya, fena değil.
Değil mi? Gel, ha gel, Gel, gezmeye geliyoruz.
Oluyor yani.
Ha, hafta sonu.
Cumartesi pazar oluyor.
Merhabalar hocam, ne var ne yok?
Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız?
İyi valla, bildiğin gibi ne yapalım, çalışıyoruz işte. Sen de keyfin yerinde.
Allah kolaylık
Derelerin meselesi demin de konuştuk. Mesela Toroslar'da bizim bu yaşadığımız son afetin temel sebebi DSİ ile karayollardır. Karayolları bu kamulaştırma işini tamamlamadığı için, DSİ de yıllardır bu derelere bakmadığı için. Hem şehir içindeki kanallarını bahsediyorum, hem de kırsaldaki derelerinden bahsediyorum. Yani bir tane kepçe sokup, dozer sokup şu kargıyı, kamışı, ağacı, kütüğü temizlemediği için bir de kuvvetli yağmur geldi, kar da eridi, üstüne bindi. Olduğu gibi ne varsa aşağı götürdü, milletin evinin içine doldurdu. Yani bunların temizlenmesi lazım. Burada yağmur yağsa da yağmasa da, kış olsa da olmasa da, kar yağsa da yağmasa da DSİ'nin belli periyotlarla ki bütçesi Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesinin iki katından fazla bütçesi var. DSİ Mersin Şubesi'nin sadece. Bunları yapması lazım.